Selamünaleyküm arkadaşlar. 16. hikayemiz Sa'dunül Ahmak, Ahmak Sa'dun. Hemen kelime telaffuzlarımıza geçelim. El-ehmeku ahmak, aptal, müeddebün terbiyeli, edepli, yesme'u duyuyor, işitiyor, kulak veriyor, nesaihun nasihatler, öğütler, nasihatün nasihat, el cevvü hava, el ecva'ü havalar, baridün soğuk, yelbesü giyiyor, mi'dafün palto, me'adifü paltolar, usibü bi yakalanmak, ezzükâmü nezle, grip, ade ila döndü, isted'a çağırttı, ve safe reçete etti, el kuhhatü öksürük, ye'huzu alıyor, melaiku kaşıklar, mil'akatün kaşık, yevmiyen günlük veya günde, zücacetü, zücacetün şişe, zücacatün şişeler, yestemi'u li dinliyor, fil hali hemen, izdade arttı, evşeki ala neredeyse, min hiniha o an. Evet, hemen başlayalım. Su'danül ahmaku, ahmak Sudan, Sa'dun, pardon. Sa'dunül ahmaku, ahmak Sa'dun. Kâne idi, Sa'dünü Sa'dun, veleden çocuk idi, gayra müeddebin, terbiyesiz bir çocuk idi. La yesme'u dinlemiyor, kelame ümmihi annesinin sözünü, ve la nesaiha nasihat almıyor validihi babasının. Annesinin Sa'dun, annesinin sözünü dinlemeyen, babasının nasihatlerini almayan, uymayan, terbiyesiz bir çocuk idi. Zate yevmin bir gün kâne idi el cevvü hava, bariden soğuk idi. Fetalebet istedi minhü ondan kim ümmühü annesi. Neyi istedi? En yelbese giymesini mi'dafehü paltosunu kable zehabihi gitmeden önce ilel medreseti okula. Bir gün hava soğuk idi. Hava soğuk idi. Annesi Sudan, Sadun'dan okula gitmeden önce paltosunu giymesini istedi. Fe ehaze aldı. Sadun aldı. El mi'dafe paltoyu min ümmihi annesinden ve ramahü onu fırlattı, attı caniben bir kenara. Onu bir kenara attı. Fe usibe yakalandı, isabet etti veya Sa'dun Sa'dun biz zükani zükana yani nezleye. Sa'dun nezleye yakalandı.
Ve ade döndü ilel beyti evine meridan hasta olarak ve evine hasta olarak döndü. Ve name fil firaş yatağa düştü, yatağa yattı, yani yatağa düştü, yataklık oldu. Fested'at çağırttı. Lehü onun için kim? Ümmühü annesi, et-tabibe doktoru. Annesi onun için doktor çağırttı. Ve safe reçete etti. Kim? Et-tabibi doktor. Kime? Li Sa'dun Sa'duna neyi? Şeraben lil kuhhati öksürük şurubunu. Ye'huzu o öksürük ya öyle öksürük şurubu ki yahuzu alıyor minhü o öksürük şurubundan ne alıyor? Selase melaika yemiyen. Günlük 3 kaşık. Doktor günlük 3 kaşık alacağı öksürük şurubu reçete etti. Lem yestemi' dinlemedi. Kim? Sadun, Sadun neyi? Li nasihati tabip, doktorun nasihatini. Ve indema haracet ümmühü. Ve indema haracet çıktığında kim? Ümmühü annesi. Şeribe içti. Kim? Sadun içmiş. Neden? Zücacete devai bir kutu ilaç şişesini pardon. Zücacete şişe, deva ilaç. Zücacete devai ilaç şişesini cemi'aha tamamını hatta yüşfa hatta iyileşmek için fil hali hemen. Şimdi doktorun nasihatini Sadun dinlemedi. Sonra annesi çıktığında Sadun hemen iyileşmek için şişenin, ilaç şişesinin tamamını ne yapmış? İçmiş şeribe. Fezdade arttı, meradan hastalık, hastalık arttı. Ve evşeke hatta neredeyse alel mevti ölecekti. Hastalığı ölecek, neredeyse ölecek kadar arttı. Ve min hiniha o esnada arafe anladı ennehu kendisinin muhtiün hatalı olduğunu. O anda hatalı olduğunu anladı. Ve esbeha müeddeben terbiyeli oldu. Yestemi'u dinleyerek ila nesaihi ümmihi annesinin nasihatlerini ve nesaihil ahirine diğerlerinin nasihatlerini. Ve diyor ki o esnada hatalı olduğunu anladı ve annesinin ve diğerlerinin nasihatlerini dinleyerek terbiyeli oldu. Allah böyle kötü şeyler göstermeden aklımızı başımıza getirsin.
İnsan sağlığının kıymetini hasta olmadan anlamıyor ama biz anlayanlardan olalım arkadaşlar. Evet, şimdi Arapça telaffuzunu yapalım. Sa'dunul ahmaku. Kâne Sa'dun veleden gayre müeddeb. La yesme'u kelâme ümmihi ve lâ nesâiha validihi. Zâte yevmin kânel cevvu bâriden ve talebet minhu ümmühü en yelbese miğdafehu kable zehâbihi ilel medrese. Feakhazel miğdafe min ümmihi ve ramâhu canibe. Fe usibe Sa'dun bizzükân ve âde ilel beyti meridan ve nâme fil firâşi fested'at lehu ümmühü tabib. Vasafet tabibu li Sa'dûne şeraben lil kuha ye'huzu minhu selâse melâiqa yevmiyen. Lem yestemi' Sa'dun li nasihati tabib ve indema haracet ümmüh şerbe zücacete devâi cemi'aha hatta yüşfâ fil hâl. Fezdâde meradan ve evşeke alel mevt. Ve min hîneha arafe ennehu muhti'un ve esbeha müeddeben yestemi'u ila nesâih ümmihi ve nesâihil âkharîn. Evet, bakalım var mı bugün özlü ifadelerimiz? Yokmuş arkadaşlar özlü ifademiz. Dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.